Şimdi şu alt tarafa bu kısa yolları nasıl eklediğimizi göstereceğim. Bununla ilgili sorular geliyor. Ben buraya panoramik kamerayı kullanıyorum. Bunu nasıl yaptım? Şimdi normal menüdeyiz. Burada ADAS herkeste var zaten. ADAS'a girdiğimiz zaman kısa yollar kısmında panoramik kamera var. Şimdi bunu eklemek istediğim yer mesela neresi? Şu ısıtmalı koltuğun olduğu yere eklemek istiyorum. Buraya basılı tuttum. Panoramik kamera eklemek istiyorum. Tıkladığım zaman panoramik kamera buraya geçecek. Gördüğünüz gibi geçti. Bu şekilde. Bunun yerine mesela başka bir şey eklemek istiyorum. Durdur başlat işlevi. O zaten burada ekliydi. Geri geleceğim. Buna basarsan geri geliyor. Başka. Buraya mesela koltuk ısıtmayı ekleyecektim. Ben koltuk ısıtmayı kaldırdım. Onu geri ekleyeyim. Nasıl ekleyeceğim? Klimayı. Evet. Koltuk ısıtma menüsüne geldim. Buna basılı tutuyorum. Eklemek istediğim yere. Gördüğünüz gibi burada direksiyon ısıtma var. Bastığımız zaman geliyor buraya. Ya bu şekilde her şeyi ekleyebiliyoruz. Kişiselleştirebiliyoruz burayı tamamen.